Londra'da bir kişi evinin arka bahçesini sahte bir restorana dönüştürdü ve internete yüklediği fotoğraflarla şehrin en popüler restoranı olduğunu ikna etti herkesi. Ünü dilden dile yayıldı fakat ortada bir restoran yok işin ilginç tarafı. Durum sosyal medya ve yapay zekanın etkisini, insanları ikna kabiliyetini aslında bir kez daha gözler önüne seriyor.
Günümüzde yapay zeka ve sosyal medya aracılığıyla algılarımız ciddi manada şekilleniyor.
Restoran aslında yok ama taliplisi oldukça çok. Sanal restoran İngiltere'yi karıştırdı.
Bir restoran düşünün. Müşterilerin yemek yemek için haftalarca sıra beklediği. Üstelik müşteri yorumlarından da tam not alan. Tek problem var. Böyle bir restoran aslında yok.
Sosyal medya kötüyü iyi, iyiyi kötü olarak gösterebiliyor. Ya da
İngiltere'nin başkenti Londra'da bir kişi evinin arka bahçesini sahte bir restorana dönüştürdü. Kısa sürede olmayan restoran popüler oldu. Ünü dilden dile yayıldı. Randevu sırası haftalar sonrasına verildi ancak ortada bir restoran yoktu.
hiç olmayan bir mekanı, hiç olmayan bir restoranı, hiç olmayan bir kafeyi varmış gibi göstertebiliyor. İnsanların ilgisini çekebiliyor. Kendi evinin arka bahçesini bir restorana çeviriyor ve daha sonra internete işte ilan veriyor, sosyal medyaya hesaplar oluşturuyor. Bunların da hepsi sahte.
İşte İngiltere'de gündem olan bu olay bize iki şeyi gösteriyor. Algı yönetimiyle birçok şey değiştirilebilir ve aynı zamanda internette gördüğünüz her şey gerçek değildir.
Uzmanlar sosyal medya ve yapay zekanın insanı etkileme konusundaki önemine vurgu yaptı.
Burada da görüyorsunuz aynı şekilde güzel yemekler, insanlar mutlu. İşte gördüğünüz gibi bu mekan karşınıza çıkmış oluyor. Aslına bakarsanız böyle bir mekan yok. beş dakikada oturduğum yerden sıfır sermaye ile kendi restoranımı tasarladım ve bunları sadece sosyal medyada paylaşmam kaldı.